Evet, perdemizi açalım bakalım. Manzaraya gel. Buradan açılmıyor. Oh, mis gibi hava. Ay. Arkadaşlar, akşam geldiğimde şarjım bitmişti. Anca sahurda o selayı çekebildim size. Bakar mısınız manzaraya? Burada e, sahurlarda sela okunuyor arkadaşlar. Yani e, şöyle e, sahur ezanından önce bir saat önce sela okunuyor. O selanın anlamı da e, sahura hazırlık anlamında. Bir nevi buranın davulcusu gibi mi desek yani. Davul yerine sela okunuyor. İlk defa gördüm. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. İlk önce ezan okunuyor zannettim. Bir heyecanlandım. Aa dedim, ezan okunuyor. Hii, kalkıp su içeyim falan. Annem dedi yok yok dedi, sela okunuyor. Daha dedi ezana var. Bakın biz şurada kalıyoruz. Şu bir değil, şu iki şurada. Ve manzaramız da şuraya doğru. Biz geldiğimizde böyle manzaralı yerleri tercih ediyoruz. Şöyle balkonda oturduğumuzda mis gibi. Ne oldu? Buranın da kedileri mis. Çok tatlılar. Her sitenin böyle aralarında böyle ara yerlerinde böyle çocuk parkları var. Çok güzel düşmüşler. Ay hıçkırık tuttu. Ay hıçkırık tuttu be.
Ay çok güzel hava var. Yakıyor şu anda. Oo, ensenden doğru. Biri beni anıyor. Oh. Ramazan'ın dokuzuncu günü. Ramazan'ın dokuzuncu günü burada olacağım hiç aklıma gelmezdi. Şuraya doğru yürüyeyim, bizimkiler daha çıkmadı. Şöyle yürüyeyim. Oh, çok tatlı bir hava var. Oh, buranın baharı da bir başka oluyormuş. Genelde hep yazın geliyorduk. Tam böyle girişteyiz arkadaşlar. Böyle girişten girdiğinizde hemen sağa girdiğinizde sıfır üç A'larda, sıfır üç A'dayız. sıfır üç D, sıfır üç C, sıfır üç B, sıfır üç A diye geçiyor. Oh, geçen geldiğimizde bu manzaraya doğru bakıyorduk. Şurada, şurada kalıyorduk. Şu yoldan girip ya şu bin, şu binaydı. Şu. Şu binanın arka tarafında, manzaraya bakan tarafı. Şimdi de bu taraftayız. Ay iyi ki gelmişim. Çok güzel. İlaç gibi geldi vallahi. Dün iki defa banyoya girdim. İlk geldiğimde zaten kardeşim hazırlamıştı suyumu. Geri gelmez suya atladım. Yorgunluğuma on numara geldi. Sabah da girdim. Hem de bayağı kaldım içinde. Yine kaplıca lokantası aynı. Şurası yine market. Değişen bir şey yok. Hep aynı. Hı? Çok tatlı bir hava var ama çok güzel güneş vuruyor. Ay mavi mavi çiçeklerden çıkmış bak. Bahar müjdesi. Ne tatlılar. Oo.
Baksana şunlara. Mavi mavi. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Şu gelen kimin yâri? Her geldiğimde böyle bakımlı, böyle güzel, böyle coşkun. Maşallah. Siz ne güzelsiniz öyle. Aman yarabbim. Renklerin güzelliğine bak ya Rabbi. Anam buradaki de bor bordo. Allah Allah. Ne tatlı ya.
Ya ama
Evet, şurası Kuzuluk Otel. Biraz Kaplıca evlerin girişi burası. Burası da otel. Otelde kalmak isteyenler burayı da tercih edebilirler. Şurası e, hamam. Çok tatlı bir hava var. Çok hoşuma gitti. Tam yürümelik. Bay Bayan Hacamat Sülük yapılanmış bak. İhlas Kuzuluk Termal Otel. Burası da İhlas Kaplıca Evleri'nin ikinci kısmı. Daha önceki videolarımda zaten göstermiştim. Gezmiştik oralarda. Geldiğinizde bu tarafı da tercih edebiliyorsunuz. Biz genelde birinci kısmı tercih ediyoruz. Ay güneş gözüme gözüme vuruyor vallahi. Öyle güzel. Öyle güzel ki, öyle güzel gözleri vardı. Bak, amca da şarkı söylüyor, şarkı mı söylüyor, ilahi mi söylüyor? <gasps> Buraya gelen coşuyor. Buraya gelen coşuyor. Yanından geçen amca ya ilahi söyledi ya da türkü mü söylüyor, öyle bir şey. Mırıldana mırıldana gidiyor.
Temiz hava, coşmamak mümkün mü? Şuraya bak ne güzel. Bak. Köylü bacalarımız oturmuş yine bir şeyler satıyor. Bak süt. Süt koymuşlar önlerine. Ne güzel taptaze süt satıyorlar. Onlara mı veriyorsunuz şişeleri? Sadece süt mü satıyor şunlar? Bak nereye gidiyorsun diyor sana. Bak gülüyor sana. Gel gel diyor bak.
Hayırlı işler.
Gelsene.
Araba
Şişeler lazım.
Gel abla süt vereyim sana.
Ya bu ablaya söz vermiştim burada oturan.
Tamam o aldı bu iki tane bize ver ona bize ver.
Nereye gitti?
Aldı diyelim birer tane de bize Yok kız yok. Gel abla gel.
Tamam veririm de.
Burada bir abla varmış.
Şurada bir tane.
Daha önce ona söz vermiş.
Ha peki mi?
Petek.
Yoksa hava mı?
Petek Ne zaman gelmiştiniz?
Ne zaman gelmiştiniz?
Dün orada oturuyor.
Dünmüş.
Gitti gitti sat. Beş kilosu kaldı götürdü.
Kişi yani.
Seninle bize tat. Yarın gelin. Birer tane bir abla bize kız.
Yine toplarsa hani boş ver. Ablaları ver. Niye niyet niye kısmet?
Abla bana bir tane ver.
Ya bu şişeler onun da ama.
Ha şişesine bakalım.
Bak buraya yazdı, bunu ondan almıştım.
Ha başaranın.
O diğerlerine söz verdim veririm diye.
Ay onları bırak.
He?
Başaranın başaranın.
B, B, B yazıyor.
Elleri başına geliyor onlar.
He? Verir misiniz bunu ona?
Dediğim kadar elleri başına. Ay, onları elleme elleme.
Verir misiniz bunu ona?
Onu almayın diyor bak. Ellemeyin diyor.
Onları ellemeyelim ona verelim.
Şöyle bağlayayım dur.
Onu da bağlı oraya. Yavrum.
He?
Canımı çekiyor.
He.
Böyle sütleri çek, süt satamıyorlar diye.
<laughs> Bak süt satamıyor ablalarımızı. Gelin süt alın buradan. Bak taze taze.
E, bu verir onları ona, tamam tatlım.
Yumurtalar, sütler.
Bunu çekeceksin al eve gideceksin
He, annem bundan almıştı.
Tamam şöyle bana
çekeceksin.
Annem yaptı sabahleyin bundan.
veriyorum.
Güzel miydi anne tadı?
Bak burada pazı da var bak.
He, güzel birazcık yaptım. O bana pazı da getirecekti işte. Bana onun için söz verdi bugün getireceğim.
Tamam ki ona veririz onları. Onun olduğu için istemiyoruz.
Kandırık onun
Yağ, yağ da çek.
Ha.
bana şu kandırık. Bunu dediğiniz gibi yaptım işte kandırı kandırıyı.
O gelecek mi? Yağ, he, yağımız.
Ha, gelecek.
Bunu haşladım.
Aa bak burada daha çok çeşit var. Yağlarımız var. Erişte var, tarhana var, pul biber, nane, kuru dolma.
Hamur var burada. Evet, biberim çok güzel bak.
Kayınvalidem de yapıyor şunlardan, veriyor bana. Malatyalı.
Ben de Kilis'ten getiriyorum.
Ne? Kilisten mi?
He.
Siz nerelisiniz?
Ben İstanbul'dan geldim. Burada şurada evim var.
He. He, siz de öyle takılıyorsunuz burada. Ne güzel.
beş altı sene oldu. Hep çalıştık ya, oturamıyoruz işte.
Ay, evet öyle oluyor insan çalışınca.
Sen İstanbul'da.
Biz İstanbul'dan geldik.
Neresine?
Beylikdüzü.
Ha, ben şeyde Etiler tarafında. Burası.
Evet, köylü ablalarımızdan da alışverişimizi yaptık. Ufak tefek bir şeyler aldık. Dönüşte alacağız onları. Parasını da verdik.
Şurada da var evde. Bak hepsi.
Neye?
Saat kaç oldu?
Oh, tavuk sesleri, horoz sesleri.
Ne için?
Ayvayı bak yirmi liraya veriyor. Ayva mı alsak dönüşte?
Buraya doksan lira.
Ayva da seçmişler iyice.
Hayat çıkaramıyorsun.
Bak.
Hepten mahvolacaksın.
Canlarım. Ne yapıyorsunuz? Gel. Anam, özlemiş beni. Özlemiş beni, gel. Aa, ekmek yok mu? Atsana. Anam bak. Bak bir de ben.
Bir tane öbürküsü arkadakini. Bir tane al. Yine o alamadım. Bunu çekiyorum. Koş koş. Ha. Ha. Tut. Sen yedin.
Sese baksana.
Şu çok kuruymuş ya, yiyebilecek mi? Keşke şunu biraz ıslatsaydık ya.
Keşke ıslatsaydık ya.
Yok mu şurada? Çeşme vardı galiba. Bak şurada çeşme var Ufuk. Islatalım diyorum, ıslatalım.
Yap yap sen yap şimdi çekimini yap da yazsın gel uzak orası gel.
Şurası değil mi?
Gel gel ki şey var tazesi.
Yatabilir kadar at başka hayvanlara veririz.
Şu kuruyu alın o zaman ya. Boğazına duracak adam. Şunu.
Alayım.
E, içerisi çok kötü kokuyor ya. Niye öyle?
Bir sürü ya.
Savaşta taklitçi. Taklitçi.
Ne oldu? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bastı bacak seni. Seni bastı bacak seni. Bak. Seni seni seni. Nasıl koruyor bak bak bak. Bıcırık. Çok sinirlendi. Çok sinirlendi çok. Buranın ağası bu. Tut. Hı?
Sektirin.
Sev sev. İlla dokunduracak, dokunmasını istiyor.
Sektirin, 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 sektirin.
Ay anne bu.
Annem için içer. Annem için.
Gel su iç gel.
Annem için.
Gel su iç gel.
Gel.
İçer orada var.
Gel. Su içeceğim mi? Gel. İçiyor.
<laughs> Budur. Ay arkadaşlar şimdi eve geldim ve eve girerken bu kedicik benle beraber eve girdi. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Hadi gel dışarı çık. Hadi gel. Gel. Git. Bak gitmiyor. Gel. Gel buraya. Pis, pis, pis. Buraya gel. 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 Bak burada ne var bak. Pis, pis, pis.
Herkesin eksikti. Kapat kapıyı, kedi oldular ya.
Gel. Gel. Hih, gel. Gel.
Geç. Çıktı mı?
Yok. Evet, sürtüyor kendini.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Ne bakıyorsun? Gel. Gel gidelim. Gel. Gel yeter o kadar. Gel.
Bir şey biliyormuş ki yok da.
Evet, iftara sekiz dakika var. Bugün bayağı bir susadım. Beni biraz zorladı. Hava değişimi de olabilir. Bekliyorum. sekiz dakikamız kaldı. Bakalım. Zaman geçmiyor bugün. Dışarıdan geldik. Banyoya girdim. Aa, şurası nasıl ışıklı. Ev mi ki orası? Of. Annem canımın istediğini yapmıştır. Ellerine sağlık. Of, ıspıt. Ispıtı bilen var mı arkadaşlar? Çok güzeldir bu, yumurtalı. Ot cinsi. Ben böyle kahvaltı istedim bugün. Annem yemek yapayım dedi ama ben istemedim. Canım böyle aşırı derecede soğuk su ve çay istiyor.
Bakayım, şuna bakayım. Ben bunu böyle yapacağım bundan sonra. İlk başta çok zorlanıyorsun.
Şu kapatsana sesini, ezanın sesini çek.
Ama ondan sonra Allah Teala onu kolaylaştırıyor.
Tamam, öyle dursun.
O sana artık yol haline geliyor. Bir süre sonra tabiatın haline.
Bekliyoruz. Şöyle suyundan içmek istiyorum.
Allah kabul etsin.
Bak kabul etsin.
Amin.
Allah kabul etsin inşallah.
Oh. Top açıldı şarkı.